Günaydın e, kamp sever, doğa sever arkadaşlar. Güzel bir kamp sabahından herkese günaydınlar. Şu anda e, Ankara Kurtboğazı kamp alanında karavanla ilk sabahımıza uyandık. E, çok güzel kuşların sesiyle böyle bir doğal yerde uyanmak. E, hakikaten karavan hayatı bambaşka. Bunu bu gece anladım. Hep karavanda şöyle bir şey derler. Önce kiralayın sonra yapın. Ben kiralamaya e, vakit bulamadım ama haklıymışım. Karavan hayatı tam bana. Doğada sabah kahvaltımızı e, yapıyoruz şu anda. E, burası Kurtboğazı kamp alanı. Yer olmamasına rağmen bizi aldılar öyle bir yere. Çok da memnun kaldık. Burada iki gün kaldık. Şu anda sabah kahvaltısını yaptıktan sonra bir Ankara'dan gelecek dostlarımız var. Alanya'dan çok eski bir arkadaşlarımız. Onları bekliyoruz. Kahvelerimiz içildi. Herkes işini yapıyor. Ee, şu anda işlerle ilgilenen arkadaşlar var. Sanatçı hayvanlar sanat işlerini yapıyorlar. Burada Ankara'da böyle bir e, ateş için tedbir almışlar. Çok güzel. E, gördüğünüz gibi e, Ankara'da e, Alanya'dan otuz yıllık dostlarımız Hatice ve Turan Usta'yla buluştuk. Kendileri e, yine eski dost ve misafirperverliklerini gösterip geldiler. Çok memnun olduk. Çok mutlu e, beraber anlar yaşadık. Hepsine teşekkür ederiz. Evet, her ne kadar Kurtboğazı kamp alanı çok güzel olsa da iki güzel gün geçirdik. Çok güzel e, vakit geçirdik burada. Karavancının iki günden sonra gözü hep yollarda olur. Bize yollar gözüktü. E, hep daha güzel, daha iyi bir yer, daha e, farklı bir yer görmek için gözümüz yollarda, istikametimiz e, Kapadokya. Kaptan şoförümüz Mehmet Işık, hostes, Turuncu Kafa Serap ve istikametimiz, istikametimiz, istikametimiz hep birlikte söylüyorum. Neresi? Ürgüp. Ya üç gündür ulaşamıyoruz ya. Ne kadar çok güzel yer var. Hep gidiyoruz ama ulaşamıyoruz. Şurada da kampımızın ana kraliçesi var. Servet Hanım. Ee, Şimdi o kalkarken çekeceğiz. Evet, bahsedilen alakarga şurada işte. Aha uçtu.
İbibik, İspinoz, Karabaşlı kiraz kuşu,
Bunlar hangileri?
Burada yaşayan kuş türleri.
kara leylek, kara tavuk, kaya güvercini, kaya kartalı, kaya sıvacısı.
Yavaş yavaş.
Kaya sıvacısı mı?
Çok İngilizcesine bakayım, belki tanıdık biridir. Ya da Türkse değildir. Rock nuthatch, nuthatch, kerkenes, keten kuşu, taş kızılı, tepeli toygar, üveyik.
Yok kalkmayacağım, hiç kalkmayacağım.
E,
Böyle gideceğim. Yavaş yavaş gitmem.
deseydim.
Evet. Ürgüp'e geliyoruz sonunda. Çok dönembeşli yollardan geçiyoruz.
Yok, burada insan yaşamıyor mu ya? Hiç insan yok sokaklarda.
Sokakta hayat yoktur belki. Ne yapalım? Köy burası.
Bayram gezmesindedirler, tatilindedirler. İşletmeleri vardır, işlerine gitmişlerdir.
Evet, burası köy normal bence.
Ee, hangi köyde burası?
Damsa.
Damsa köyü. İyi, evet. Damsa köyüne gelmiş bulunuyoruz. Ee, böyle bir köy güzel.
Boş ver Serhat, kalsın ya. Aynen, hiç uğraşma. Hmm, vallahi güzel.
Sol tarafımızda gördüğünüz gibi Ürgüp peri bacaları var. Keşlik Manastırı yolundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taşlı güzel bir yol var. Bir bakalım. Yani yolu derken böyle bir iki yüz yüz kilometre bir şey. Metre, no kilometre. Merhaba, hoş bulduk teyze.
Hoş bulduk teyze.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar.
Size önce kısaca tanıtayım.
Tanıt.
Büyük bir komplekstir. Buranın ismi Keşlik Manastırı. İki tane önemli kilise ve manastıra ait çeşitli birimlerini gezebileceksiniz.
Şurada birlikte misiniz hep birlikte?
Yok, biz üçümüzüz.
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Buranın e, girişleri ücretli efendim. Köylere hizmet amaçlı biletleri var. yirmi T L'dir kişi başı. Büyük bir kompleks, iki tane kilise ve manastıra ait çeşitli birimlerini görebileceksiniz. Hemen şurada on üçüncü yüzyıl Başmelek Mikail Kilisesi Rum Ortodokslara aittir. Altında vaftiz suyunun olduğu ayazma bölümü, sığınak bölümü, yemekhane ve okul, mutfak, bezirhane, şarap atölyesi gibi birimleri var. İkinci kilise ise aşağı kayanın altında, yoldan kısmen görülür. Buradan içini komple gezebiliyorsunuz. dokuzuncu yüzyıl Bizans kilisesidir. Aziz Stefanos adında ilk Hristiyan din şehidi olan Stefanos'a ithafen yapılmış bin iki yüz senelik çok güzel süslemelere sahip bir kilise günümüze ulaşmış. Bu ise sekiz yüz senelik. Kayaların arkasında ise o dönemlere ait pek çok evler, ahırlar, güvercinlikler mevcut. Yaklaşık buralarda üç yüze yakın insan yaşadığını tahmin ediyor uzmanlar. Geçtiğimiz yıl kısmi bir restorasyon gördü burası, kayaya destek amaçlı. Onun dışında kilise resimleri biraz bozuk olsa da orijinaldir. Buranın köylere hizmet amaçlı giriş ücretleri yirmi T L'dir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Ayazma Kilisesi'nin içindeyiz arkadaşlar. Adam anlattı. Benim tekrarlamama gerek yok. Zaten aklımda da bir şey tutamadım. Adam güzelce anlattı.
Bütün ikonlara bir tavan resimine zarar verdi. Üstünde birçok da Rusça. Eskiden muhteşem bir yermiş ha.
Belli ki.
Yakışıklar. Şöyle aldık. Ne geniş ne dar.
Buyurun gelin iki çorba ikram edeyim.
Varsa birer keşiş şarabınız alırız.
Hadi. Keşişler. Biz bu akşam buraya ulaşamayacağız.
Her yere bir şey koyuyor yapmasalar şu an. Hı.
Şu an şaraphaneyi görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir yer. Şöyle eğer aşağıya doğru bakarsak alt katta şarapçı keşişleri görüyorsunuz. Bunların saçları bile renk değiştirmiştir. İç, iç, iç. Sen devam et. Evet. Ürgüp peri bacalarından görüntüler. Şimdi bahçe sahibine geldik. Az çok belki yiyecek bir şey verir. Geldik yemekhaneye. Evet.
Kaşarlı tost, karışık tost, gözleme.
Başka neler var?
Bugünkü menü bu hocam. Mercimek. Bu da mercimek. Çerçevedeki
Shelter. Buralara gelmeyi düşünüyorum. Bu sığınak bana göre iyi. Evet, e, sığınak demişken biz de yavaş yavaş karavanımıza doğru gidip bu akşam kalacağımız yeri bulalım. E, sizleri de e, Keşişlik Manastırı'nda çekilen fotoğraflarla baş başa bırakıyoruz. E, Karavanla Kapadokya turu üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.